Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Yeni bir vlogla karşınızdayız. İyi bir haber vermek için geldim. Bak şu gördüğünüz şu el sallama. Şu gördüğünüz şahıs. Ha işte şu küp çözen, elinde küp olan gerizekalı dermişim. <laughs> İşte bu Recep. Bu bizim Recep kanala yeni katıldı. O dediğimiz iki tane gerizekalıyı siktir edip gitti. Onlar biz boş verdik. Onlar gerizekalının tekiydi zaten. Onların bir bok yaptığı yoktu. Bir Uzay'la ben vardık. Şimdi bir de Recep olacak. Recep sen ne çekeceksin?
Ben Uzay'la beraber Minecraft çekmeyi düşünüyorum.
Ha.
Uzay'la daha konuşmadım ama herhalde beraber Survivor falan çekeriz, icatlar.
Uzay'la daha konuşmadı. Tamam işte öyle çekecek bu. Sonra bir de şey var. Uzay bu Uzay'ı tanımıyor. Uzay da bunu tanımıyor. Sorun şu. Ben Düzce'deyim. Uzay İstanbul'da. Recep Düzce'de, Uzay İstanbul'da. Hani onları öyle bir şey oldu falan filan, neyse falan geç. Bir de şey. Belki bu vlogun başına bir intro koyarım. Intromuzu da görürsünüz ayrıcalıklı olarak. Ne bileyim. Ha Recep.
Efendim?
Bir espri yap lan.
Espri patlatayım mı?
Patlasın.
Pat.
<laughs> Espriyi patlat.
Gülsene oğlum, niye gülmüyorsun?
<laughs> Ve kendimi böylece internete rezil ettim.
Ya sen gülme.
Sen gülme olan ayı.
Ya sen gülme ya. Sen gülme, esneme başka bir şey yap.
Sus lan oğlum.
Bu arka sesteki salak şey bunun kankası.
Dış ses o, dış ses.
Dış ses o, dış ses.
Dur. Şu fareyi bırak.
Neyse.
Arkadaşım burada değil.
Dur oğlum, çöp yapıyoruz burada, bir susun.
Şu arkadaş küpünü bir bitirsin. Tamam.
İzleyin bak. Size bedava konser veriyorum. Bu arada ben de Düzce'deyim.
Dedik ya.
Demedin oğlum.
Abi çok kısa tut. Kısa kes abi. Yüklemesi uzun sürmesin, sevmiyorum.
Tamam, bitiyor. Bitecek herhalde. Senin için hızlı bitireceğim.
Tamam.
Bunu da bitirmek yanlış.
Elimden geldiği kadar. Ben de daha küpü alalı 2 gün falan oldu.
Ha, kaç kere çözmüştün lan?
Bir 25 kere falan çözmüşümdür.
Yaptığına bak ya. Ben de yine şey aldım. Onu da söyleyeyim. NBA 2K14 aldım. Oyunu yüklüyordum. Oyun bilgisayar acayip öylesiye kastı böyle. Dedim sonra yüklerim zaten, acelesi falan falan falan. Acelesi falan yok. Dedim sonra yüklerim zaten, dosyaları şey attım falan filan kaçtı. Şimdi Ayrı bir şey. Kanala eğer yapabilirsem yapacağım. Çünkü zaten kanala ben Fraps'ı yükledim. Normalde Hipercam'den çekiyoruz biz. Niye Hipercam'den çekiyoruz onu da bilmiyorum. Fakiriz galiba. Neyse bakın burada Fraps'ı yükledim. Fraps'ı yükledim. Niye? Ne bok yedim yükledim. Oyunlarda iyi iyi görüntü alıyoruz.
Dur sen sus ya.
Dur dur konuşma oğlum, dur. Çocuk konuşuyor.
Dış ses! Sesini kes.
Arkandayım, konuş.
Dış ses, sesini kes.
Oğlum ben önündeyim, ne olacak?
Ne olacak? Ne yapacağım? Bir şey mi olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın?
Biraz küp bitiyor bak.
Ölürsem oraya sikeceğim.
Ne olacak? Ne yapacağım? Bir şey mi oluyor? Ne olacak? Ha? Ne olacak?
Yavuz çok acayip davranma kanka.
Ya çok komik olduğunu sanıyorum ama.
Bitiyor bu arada küp. Az kaldı.
Küp baştan başlayacak şimdi.
İnşallah öyle bir şey olmaz.
Recep bozacak, ben yapacağım.
Evet, küp bitmek üzere. Bitiyor.
Recep, eğitimimi boşa çıkartma.
Bitiyor.
Bunları ben sana öğretmem.
Bit. Neresi sen? Tamam, ben daha sana öğretiyorum. Sonra öğreteceğim. Küp bitti.
Woo! Buna belki ben bir şey eklerim. Ne bileyim. Ha.
Ben de sayfanın zekisiyim. Dahisi.
Zekisi, dahisi, komedyeni.
Vedat Zeki.
Neyse. Recep, Recep, Recep kapanış sen yap kanka.
Aa, ben de yaptım.
Kapanış. Dur bir fare nerede? Ben.
Karıştırdım Recep.
Dıt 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 dıt. Görüşürüz.